Şansları kalmaz.
Dershanelerin kapatılması son haftaların en çok konuşulan konusu. Her kesimden bu konuya ilişkin değerlendirmeler geliyor. Hükümet çeşitli oynamalar yapabileceği ihtimalini öne sürse bile konu üzerine kararlılıkla gidiyor. Başbakan Erdoğan'ın bundan vazgeçmeyeceği yönünde açıklamaları var. Peki Türkiye'deki eğitim sistemi dershanelerin kapatılması gerekliliğine uygun bir sistem mi? Bunu şart mı koşuyor? Neden kapatılmak isteniyor dershaneler? Ankara'da değerli bir konuğumuz var. Ankara Strateji Enstitüsü'nden e, Profesör Doktor Halil İbrahim Bahar hocamız. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk.
Önce genel bir değerlendirme alalım hocam sizden. Dershaneler neden kapatılmak isteniyor? Türkiye'deki e, sürekli değiştirilen eğitim sistemi doğrultusundan da bakarsak parantez içinde bu e, kapatılma ihtimali ya da ısrarı nasıl değerlendirilmeli, uygun mudur?
Dershaneler neden kapatılmak isteniyor? Tabii bunu en iyi şekilde siyaset, e, siyasi kurum, siyasi iktidar açıklayacaktır bu soruyu. Ben e, dershaneler meselesinin e, şu ana kadar e, tartışılma boyutuyla ilgili bir takım aksaklıkları e, e, ortaya koymak istiyorum. Öncelikle e, eğitim sistemini bir bütün halinde ele alıp ve e, bu eğitim sistemi içerisindeki dershanelerin rolünü de e, eğitim sistemiyle birlikte değerlendirmemizin şart olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Sadece e, dershaneleri ele alıp eğitim sistemini tartışmadan dershaneleri tartışmanın da bizleri doğru sonuçlara götürmeyeceğini düş- düşünüyorum. Herkesin söylediğini ben de bir kez daha söyleyeyim. Dershaneler mevcut eğitim sisteminin bir sonucudur. Yani ne demek bu? Ee, farklı yerlerde bölgesel eşitsizlik, hatta e, aynı kentin farklı semtlerinde veya aynı semtin farklı okullarında bile e, eşitsizlik bu kadar yaygınken ve doğal olarak veliler öğrencilerini, e, veliler çocuklarını en iyi okullara gönderme e, ihtiyacı, isteği varken ve arz talep meselesi, e, talebin fazla, arzın da düşük olması nedeniyle e, bir rekabetin, yarışmanın olması söz konusu. Yani Türkiye'nin, Türk eğitim sisteminin en temel e, durumu bu.
Hı hı.
E, çok e, fazla bir talep var, bölgesel eşitsizlik var, eğitimde eşitsizlik var. E, ve bu nedenle e, e, üniversite sınavları veya ortaokul sonrası sınavlar gibi sınavlar kaçınılmaz hale geliyor. Ve bu sınavlarda öğrencilerin bildiği değil, aslında bir yarışma sınavı haline geliyor. Yani en kısa sürede ne kadar doğru cevabı verir, verirseniz bu e, sınavda kazanmış sayılıyorsunuz. E, bu nedenle bizim öncelikle eğitim sistemini bir bütün halinde ele almamız şart. Ne demek bu? Öğrencisiyle, okuluyla, okulların fiziksel koşulları, koşuluyla, öğretmenleriyle, müfredatıyla, temel eğitim felsefesiyle ve eğitim yönetimini bir bütün halinde eğitimi almamız, ele almamız şart. Bunu yapmadığımız müddetçe sadece e, bir kısım, sadece bir dershane meselesini ele aldığımızda e, işin e, veya tartışmanın sadece siyasi boyutunu e, konuşuyor olacağız. Oysa geri planda tartışmadığımız çok büyük bir sosyal boyutu var.
Hı hı.
Yani e, eğitimin e, eğitim sosyolojisi kısmını mutlaka ele almamız gerekiyor. Eğitim koşulları nasıl yapılıyor, hangi koşullarda yapılıyor, nasıl düzeltilecek? Bu tabii ki e, eğitim uzmanlarının alanı, yani siyasetçilerin veya köşe yazarların, hatta Twitter'daki o tweetçilerin alanı değil bu alan.
Hı hı.
Bu nedenle e, bu belki iki haftadır, üç haftadır yapılan tartışmalarda ki televizyonlardan izlediğim, gazeteden okuduğum e, ve sosyal medyadan baktığım kadarıyla e, eğitim bilimleri alanında veya diğer eğitimcilerin bu tartışmalara çok az dahil olduğunu görüyorum.
Evet.
Yani eğitim sosyolojisi kısmı bir kısmı, diğer kısmı aslında fırsat eşitliği meselesi ve toplumsal hareketlilik meselesinden de ele almamız gerekiyor. Yani tartışmalar daha çok teşebbüs e, hürriyeti üzerinden yapılıyor. Evet, doğru. Yani demo, liberal demokrasilerde e, teşebbüs hürriyetinin e, engelleyemezsiniz. E, veya e, dershaneler de daha çok e, tartışmalarını kendi açılarından yapıyorlar. Haklılar. Öğretmenlere ne olacak? Dönüşemeyen binalara ne olacak?
Evet.
Çünkü yatırım yapmışlar e, bu insanlar, bu yatırımcılar.
Evet.
Dolayısıyla kendileri açısından ele almaları gerekiyor. Ama ben şunu söylemek istiyorum. E, bu mesele sadece siyaset kurumuyla, iktidarla dershaneciler arasındaki bir mesele değil. Hepimizin mesele. Yani ben de paydaşım. Yani paydaş dediğimiz sadece dershaneciler ve siyasetçiler, bürokrasi değil. Toplumun tamamı bu paydaş olarak görüyoruz ve hepimizi ilgilendiren bir mesele. Ben e, meselenin e, sadece siyasi boyutu değil, sosyal boyutunun da e, devreye e, konulması gerektiğini düşünüyorum. Yani e, iktidar e, dershane meselesini konuşurken dönüşüm kavramını e, ortaya attı.
Hı hı.
Ben bu dönüşümün açıkçası ne olduğunu pek anlamış değilim.
Şimdi örneğin hocam, özür dilerim, e, Milli Eğitim Bakanı Nabi Avcı'nın şimdi e, hükümet de gelen tepkilere çeşitli alternatifler sunmaya çalışıyor gibi görünüyor.
Şimdi Türkçe'de
Son açıklaması örneğin özel okula dönüşmeyen açık lise olabilir şeklinde. Özel okula nasıl dönüşecekleri tartışılırken şimdi açık lise mevzu çıktı.
Peki bir yandan da dershanelerin ve e, okullaşmanın kriterleri denilen kurallar var. Bu açıklamaları nereden nereye gelindiği noktada veya nereye gidilebileceği noktada nasıl değerlendirirsiniz bize?
Şimdi açık lise veya daha farklı teknik detaylar, bunlar yine eğitimcilerin ilgileneceği meseleler. Yani açık lise nedir, ne değildir, halk eğitim merkezlerinde ne veriyor, ne verilmiyor. Bu eğitimcilerin ilgileneceği mesele. En iyisini onlar bilirler. Benim burada vurgulamak istediğim nokta şu. Eğitim gibi gençlerimizin, Türkiye'nin en önemli meselesi bu. Dünyanın en önemli meselesi ve toplumsal hareketlilik, hareketliliğin en önemli aracı Türkiye'de. Başka toplumsal hareketlilik, eşitlik da gençlerimizin geleceğe ilişkin ümitlerinin, güvenlerin, heyecanlarını sağlayacak başka bir araç yok şu anda.
Hı hı.
Peki biz bu aracı sadece sınırlı siyasetçi ve sınırlı bürokratla tartışmamalıyız ve toplumun tamamıyla birlikte tartışmamız gerekiyor. Yani kanun yapma süreçlerinden ben bahsediyorum.
Evet.
Sayın Bakan'ın söylemiş olduğu önümüzdeki dönemde işte workshopların yapılacağı, konunun tartışmaya açılacağı, bunlar e, güzel, sevindirici e, ta, gelişmeler. Zaten geçen hafta da pazartesi günü e, Bakanlar Kurulu'ndan sonra Başbakan Yardımcısı Sayın Arınç'ın demiş olduğu konunun paydaşlarla konuşulacağı, tartışılacağı meselesi vardı.
Hı hı.
E, bu anlamda e, iktidarın, hükümetin aceleye alınan bir karar değil de toplum ne istiyor gerçekten, veliler ne istiyor, öğrenciler ne istiyor, onlara sorulması gerekiyor. Onlara da sorulması gerekiyor.
Evet.
Yani asıl onlara sorulması gerekiyor. Biz öğrencilerimize Çocuk Hakları Sözleşmesi'nden bahsediyoruz topluma. Ve orada şu denir, herkes, her genç on sekiz yaşına kadar çocuktur ve çocuklarla ilgili alınan kararlarda çocukların fikirleri sorulur. Biz gençlere sorduk mu ne istiyoruz diye, ne istiyorsunuz diye.
Evet.
E, bu aslında şöyle bir sorun da beraberinde getiriyor. Yani dershane tartışmalar bir tarafa bırakın. Biz e, çocuklarımızın, gençlerimizin geleceğini onlara sormadan ve kavga ederek, tartışarak e, halletmeye çalışıyoruz. O zaman şu var, biz böyle mi olacağız, örnek olacağız gençlerimize? Yani siz ne düşünüyorsunuz diye neden sormuyoruz biz gençlerimize, çocuklarımıza?
Hı hı.
Bu soruyu sormamız gerekiyor. Yani bu sorunun cevabını ararsak biz zaten e, siyasi iktidar, muhalefeti, toplumun, e, entelektüellerin, medyanın, toplumun tamamının en doğru sonuçlara varacağını e, düşünüyorum.
Kentsel dönüşümden ödünç alınmış bir kavram gibi dur- duruyor açıklamanız var bu konuyla ilgili. Toplumdan değil yukarıdan, e, tabandan değil yukarıdan başlatılan bir sisteme toplumun entegre edilmesinden yola çıkılıyor şeklinde. Anladığım kadarıyla şu anda bize bunun özetini geçtiniz. Peki bunun sonucu noktasında ne söylemek istersiniz? Eğer bu konuda e, direniş gösterilirse neyle karşı karşıya kalınır?
Şimdi
Türkiye'de eğitim sistemi, e, üniversiteye girişler, az önce biz haberini de verdik. E, Ahmet Türk, Hakkari'deki bir çocuğun üniversiteye girme şansı kalmayacaktır şeklinde bir açıklama yaptı ki terör açısından da konuştuğumuz bir mevzu dershaneler e, engellediği noktasında. Ne söylemek istersiniz hocam? Bütün bunları nasıl toparlarsınız?
Ee, az önce söyledim, tabii dönüşüm kelimesinin biz e, olur olmaz yerde kullanıyoruz. Bu hani dönüşüm e, dendiğinde sanki siyasi bir meşruiyet sağlanacakmış gibi biraz yanlış kullanılan bir kelime.
Hı hı.
Yani dönüşüm e, yukarıdan tepeden e, indirgemeci bir e, kanunla, e, emirle olmaz. Dönüşüm, e, eğer dönüşüm diyeceksek buna e, toplumsal tabanlıdır ve toplumun rızasıyla, e, talepleriyle, çabalarıyla gerçekleştiren bir süreçtir. E, bu anlamda eğitimle ilgili yapacağı, yapılacak tüm çalışmaların toplumsal tabanlı olması şart. E, buna rağmen toplumun isteğine, arzusuna, taleplerine rağmen e, ya, ya, e, yasalar çıkarsa, düzenleme çıkarsa ne olacaktır?
Evet.
Tabii bunu bekleyip görmemiz gerekiyor ama bu anlamda e, toplum e, da aslında aktif olarak bu sürece katılması gerekiyor. Yani dershaneler e, tartışmasına katılması gerekiyor. Şöyle bir sorun var dershaneler meselesinde. Dershane tartışmasının sanki e, iktidarla bir grup arasındaki bir meseleymiş şekliyle e, tartışılıyor çoğunlukla veya e, iki, iki grup, e, iktidarla bir grup arasındaki bir meseleye indirgenmiş durumda.
Evet.
Bu doğru bir yaklaşım değil. Bu nedenle Ee, bizim tam hepimizin toplu, bu tartışmaya katılmamız gerekiyor. Ha burada şöyle bir durum var. Şimdi Twitter'ı, Facebook'u veya sosyal medyayı takip ediyoruz. Bu anlamda aslında söz söylemesi gereken e, insanlar, hocalar, akademisyenler, entelektüeller söylemiyor, susuyorlar. Çünkü burada e, yine e, tıpkı e, diğer gezi meselesinde olduğu gibi veya çözüm sürecinde olduğu gibi iki taraf var. Ya bizdensiniz ya da bize karşısınız. Yani bu ikili dikotomiye sıkıştırınca e, kitleler, toplum, e, entelektüel, akademisyenler e, bu sefer e, belli bir kesim, geniş bir kesim e, düşüncelerini paylaşmaktan kaçınıyor.
Evet.
Hatta korkuyor da diyebilirim. Bu nedenle bizim aslında bu dershaneler üzerinden tartışma kültürümüzü de demokrasi anlayışımızla yeniden sorgulamamız gerekiyor. Ha şimdi az önce sorduğunuz soru, buna rağmen dershaneler kapatılırsa ne oldu?
Evet, evet.
Ee, bu anlamda e, bu e, sorunun cevabını toplum verecektir. Ama e, ne olacaktır? Ciddi bir hoşnutsuzluğun olacağını e, öne, e, söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, çünkü e, İnsanları, gençleri, çocukları topluma tut bağlayan, top birbirine kenetlendiren gelecekle ilgili beklentileridir. Eğer siz e, gençlerin, çocukların gelecekle ilgili beklentileri üzerinde siyasi kararlarla e, e, onların ümitlerini, beklentilerini kıracak düzenlemeler yapılırsa bu hoşnutsuzluk olacaktır o grup içerisinde.
Evet.
E, bu hoşnutsuzluk da tabii daha farklı sosyal hareketler e, şekliyle ortaya çıkacaktır diye düşünüyorum.
Bundan sonraki aşamayı o zaman bekleyip göreceğiz gibi de bir durum çıkıyor hocam ortaya. Ne dersiniz, başka yapılabilecek bir şey var mı? Öğrencilerin durumu, öğretmenlerin durumu, toplumdaki tepki, dershanelerin kapatılmasına ilişkin e, ve ilerleyen günlerde ne kadar bir e, paydaşlarla tartışılma durumu konuşulsa da her an kapatılma durumu da durumuyla da karşı karşıya olma pozisyonu var. Özet olarak bize ne söyleyebilirsiniz?
E, bilemiyorum. E, şimdi tabii şu var, e, hani siyasi karar, evet iktidar bu anlamda e, kesin kararlı, hatta toplumu e, kapatılması konusunda e, ikna ediyormuş gibi, hatta e, yirmi sekiz Şubat sürecinde e, yaşanan hani başörtüsü ikna odalarının farklı e, bir benzerinde bu süreçte yaşandığıyla ilgili bir takım tartışmaları duyuyoruz, okuyoruz.
Evet.
E, ama e, demokrasi toplumsal talepleri görme, değerlendirme ve e, siyasi kararları toplumsal taleplerin e, ışığında alma sanatıdır. E, bu anlamda siyasetçiler, özel e, tabii iktidar bu anlamda toplumun taleplerine, e, to, toplumun taleplerini dinleyeceklerdir diye düşünüyorum. Yapılması gereken şu, tartışmaları gazetecilerin, tweetçilerin e, gündemde çıkartıp bilimsel tabana yaymamız gerekiyor. Bu anlamda e, üniversitelere, özellikle üniversitelere ve sivil toplum, bağımsız sivil toplum örgütlerine çok önemli sorunlar, e, sorumluluklar düşüyor.
Evet.
Bu konuyla ilgili, yani dershaneler meselesiyle ilgili raporlar yayınlaması gerekiyor.
Evet.
Ve e, biz de bu tartışmalarımızı bu bilimsel raporların ve bilimsel yollardan elde edilen veriler ışığında yaparsak daha sağlıklı sonuçlara ulaşacağımızı düşünüyorum. Ben bir kez daha tekrar edeyim.
Yani çok...
Dershaneler evet istenmeyen bir durumdur. Çünkü çocukların hafta sonlarını alıyor ve e, çocukların hafta sonu sportif, sanatsal, kültürel faaliyetler yapma yerine e, sınavlarda daha başarılı olacağına inandıkları için, ki doğrusu da bu, sınavlara hazırlanıyorlar ve gençler aslında eksik hazırlanıyorlar geleceğe.
Hı.
O zaman e, yapılması gereken şu ki aslında bu önemli bir mesele. Üniversite eğitiminin e, Tek hedef olmaktan çıkartılması gerekiyor. Yani ne yapılması gerekiyor? Özellikle mesleki eğitimin de desteklenmesi gerekiyor ve toplumsal hareketliliğin sadece eğitim, üniversite eğitiminde değil, çok farklı alanlarda gerçekleşecek şekilde çeşitlendirilmesi şart. Yani e, şimdi dershanenin kapatılmasını önerenler e, şu sorunun cevabını vermeliler. Türkiye Norveç değil. Veya Türkiye üniversite eğitimine talebin az olduğu yine Avrupa ülkeleri gibi değil. Her yıl işte iki milyon öğrenciden bahsediyoruz sınavlara giren. Bu nedenle bizim yapmamız gereken eğitim sistemini baştan aşağı tekrar düzenlememiz gerekecek ve e, özellikle mesleki eğitimin, yani ara kademe e, eğitimin e, güçlendirilmesine yönelik ara kademe eleman yetiştirecek okulların, e, liselerin, e, ya iki yıllık yüksek okulların güçlendirilmesi gerekiyor ki e, gençlerin e, üniversite kapılarına bu kadar hücum etmelerinin de önüne geçilmesi gerekiyor. Yani e, dershanelerin bugünden yarına kapatılmasının ben e, doğru, sağlıklı bir sonuç olduğunu düşünüyorum. Çünkü dershaneye olan ihtiyaç e, devam ederken, hatta bu ihtiyacın halk eğitim merkezleri gibi farklı e, şekillerde kapadı, karşılanması e, talepleri, seçenekleri de ortaya konurken şu anda dershanelerin kapatılmasının e, doğru olmadığını, bunun eğitimle ilgili değil siyasi bir karar olduğunu düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Değerlendirmelerinizi bizimle paylaştığınız için Profesör Doktor Halil İbrahim Bahar, Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı. Kolay gelsin çalışmalarınızda hocam.